Hiç size biraz daha kişisel bir şey hayal ettiğini ima eden bir bakış attığını yakaladınız mı? Ya da belki de şakacı dokunuşları biraz fazla uzun sürüyor. Bugün sizinle ilgili fanteziler kurduğuna dair 10 ince, cinsel içerikli işarete dalacağız. Bu videonun sonunda bu masum hareketlerin aslında o kadar da masum olmadığını anlayacaksınız. Hadi başlayalım. İşaret 1. Dokunuşu farklı hissettiriyor size dokunduğunda. Elektrik mi hissediyor? Belki kravatınızı düzeltirken veya yanınızdan geçerken eli biraz daha uzun süre kalıyor. Fiziksel temas, çekiciliği iletmenin en güçlü yollarından biridir. Dokunuşları kasıtlı geliyorsa sizinle ilgili düşüncelerinin tamamen platonik olma ihtimali yüksektir. İşaret 2. Samimi konuları gündeme getiriyor. Hiç size neyi çekici bulduğunuzu sordu mu veya flört hayatınızla ilgili sizinle dalga geçti mi? Konuşmayı samimiyete veya ilişkilere yönlendiriyorsa bu bir tesadüf değildir. Suları test ediyor, aynı fikirde olup olmadığınızı görmeye çalışıyor veya belki de sizinle birlikte olmanın nasıl bir şey olabileceğini hayal ediyor. İşaret 3. Yakın olmak için bahaneler buluyor, her zaman size yaslanmak veya yanınıza oturmak için sebepler buluyor gibi görünüyor mu? İster yakanızı düzeltiyor, ister kulağınıza fısıldıyor veya sadece aranızdaki boşluğu kapatmanın yollarını arıyor olsun. Bu rastgele değil. Yakınlığına verdiğiniz tepkiyi ölçüyor ve muhtemelen çok daha fazlasını hayal ediyor. İşaret 4, sizi cilveli bir tonla iltifat ediyor. Sadece sizi çekici olarak adlandırması değil, bunu nasıl söylediği önemli. Şu gömlekle çok güzel görünüyorsun gibi iltifatlar kurnaz bir gülümsemeyle veya dudaklarını hafifçe ısırarak suları test etme yoludur. Büyük ihtimalle o gömleğin altında ne olduğunu da düşünüyordur. İşaret 5. Göz teması yoğun bir şekilde odaklanmıştır gözlerinin yüzünüzde, dudaklarınızda veya hatta vücudunuzda oyalandığını fark ettiniz mi? Bakışları daha çok manyetik bir çekim gibi hissediyorsa ve göz temasını normalden daha uzun süre koruyorsa, muhtemelen onun fantezilerinin sık sık konusu oluyorsunuzdur. İşaret 6. Konuşmaları flörtöz bir hal alır, sen baş belasısın değil mi? Gibi şeyler söyleyebilir veya harika bir erkek arkadaş olabileceğinizle ilgili şakalar yapabilir. Bunlar sadece şakalar değil, daha derin bir şeyi keşfetmeniz için ince davetlerdir. Bu anlara dikkat edin, zihninin nereye gittiği hakkında çok şey ortaya koyarlar. İşaret 7.
Vücut dili ciltler dolusu şey anlatır. Etrafınızda nasıl hareket ettiğine dikkat edin. Saçlarıyla oynuyorsa, dudağını ısırıyorsa veya kıyafetlerini düzeltiyorsa bilinçaltında dikkatinizi çekmeye çalışıyordur ve hatta sizi biraz çıldırtıyor olabilir. İşaret 8. Şakaları kişiselleşiyor. Şakacı şakaları genellikle bir miktar flört ipucu taşır. Bahse girerim ki bir kızı çileden çıkaracak tipte birisin veya benimle baş edemezsin gibi yorumlar sadece yüzeysel değil, aynı zamanda onun düşüncelerine dair eğlenceli meydan okumalar ve içgörülerdir. İşaret 9. Konuşmalar sırasında dudaklarınıza bakıyor, konuşurken gözleri sürekli dudaklarınıza kayıyorsa bu tesadüf değildir. Bu bilinçaltı bir çekim sinyalidir ve sizi öpmenin nasıl bir şey olacağını hayal ettiğine dair açık bir ipucudur. İşaret 10. Dikkatinizi başka bir yere verdiğinizde kıskanıyor, odak noktanız başka birine kaydığında daha soğuk mu görünüyor? Kıskançlık, dikkatinizin merkezi olmayı hayal ettiğinizin önemli bir işaretidir. Odaklandığınızda ruh hali aydınlanıyor ve odaklanmadığınızda sönüyorsa, duyguları sandığından daha derindir. Peki hayatınızdaki birinde bu işaretlerden herhangi birini fark ettiniz mi? Eğer öyleyse ikinci kez tahmin etmeyi bırakmanın zamanı geldi. Muhtemelen sizin sadece hayal ettiğiniz şekillerde sizi düşünüyor. Yorumlarda hangi işaretlerin dikkatinizi çektiğini bize bildirin ve bu videoyu beğenmeyi ve bunu görmesi gereken biriyle paylaşmayı unutmayın. Gitmeden önce çekimin ve ilişkilerin gizemlerini çözüp size üstünlük sağlamak için daha fazla video için bizi izlemeye devam etmek üzere abone ol düğmesine basın.